Kıskanç adam Tanrı'nın nimetini kıskanır. Günahsız insanlara düşman kesilir. Boş kafalı bir adamcağızı gördüm. Bir mevki sahibini zemmediyordu. A efendi dedim, sen talihsizsen mutlu insanların günahı nedir? Kıskanç adam için bela isteme sakın. O talihsiz zaten bela içindedir. Peşinde haset gibi düşmanı varken ona senin düşman olmana ne hacet? İsteksiz öğrenci parasız aşıktır. Hünersiz zengin kanatsız kuştur. Amelsiz bilgin meyvasız ağaçtır. Bilgisiz zahit kapısız evdir. Kur'an'ın inmesinden maksat güzel huylar kazanmaktır. Yazılı sureyi kurallarıyla okumak değil. İbadet eden cahil yürüyen yayadır. İhmalci bilginse uyuyan süvari. Allah'a el açan günahlı, kafasında kibir taşıyan abitten üstündür. Gönül alan güzel huylu çavuş, adam inciten fakihten daha iyidir. Birine amelsiz bilgin neye benzer dediler, balsız arıya dedi. O mürüvvetsiz eşek arısına de ki, madem bal vermiyorsun, bari iğne batırma. İki kimsenin gönlü hasretten, pişmanlık ayağı çamurdan kurtulmaz. Gemisi parçalanan tüccar, kalenderlerle yaşayan miras yedi. Malın ortada sebil olmazsa dervişler katında kanın mübahtır. Ya mavi gömlekli bir dostla gezme yahut da evine çivit rengi sür. Ya filcilerle ahbaplık etme yahut da kapını file göre yap. Sultanın hilati değerliyse de kendi eskilerimiz ondan üstündür. Büyüklerin yemeği lezzetli olur ama dağarcığımızdaki kırıntı daha tatlıdır. Emeğinden yediğin sirkeyle tere, ağanın ekmeğinden kuzusundan daha iyidir. Zanla ilaç içmek, bilinmeyen yola kervansız çıkmak, sağduyuya uymaz ve akıllıların buyruklarına aykırı düşer. İmam-ı Mürşid Muhammed Gazali'ye ilimlerde bu üstünlüğe nasıl ulaştın diye sordular. Her bilmediğimi sormaktan utanmamakla dedi. Nabzını mizacından anlayan bir kimseye gösterdikten sonradır ki afiyet umman akla uygun olur. Bilmediğin şeyi sor, sorma zilleti, bilme şerefine giden yolda kılavuzundur. Bir şeyin mutlaka sana malum olacağını biliyorsan onu sormakta acele etme. Çünkü bu bilgeliğe ziyan getirir. Lokman, Davud'un elinde demirin mucize gücüyle mum gibi yumuşadığını gördüğü zaman ne yapıyorsun diye sormadı. Çünkü sormadan da öğreneceğini biliyordu. Geçinme şartlarından biri de şudur. Ya evi boşaltırsın ya da sahibine uyarsın.
Kötülerle düşüp kalkan, onların huyunu kapmasa bile yollarına girmekle suçlandırılır. Nasıl ki namaz kılmak için meyhaneye giden şarap içmiş sayılır. Kendi cahilliğini itiraf ettin. Çünkü arkadaşlığa cahili seçtin. Bilginin birinden bir öğüt istedim. Cahille düşüp kalkma ki dedi. Çağın bilginiysen eşek olursun, cahilsen daha da ahmak olursun. Üstünlüğünün derecesini bilsinler diye başkalarının sözünü kesen, cahilliğinin mertebesini tanıtmış olur. Akıllı adam ancak sorulunca cevap verir. Böyle yapmazsa eğer sözünün temeli gerçek de olsa onun davasını imkansız sayarlar. Yalan söylemek, çıbanı düzelse bile izi kalan geçmez bir bereye benzer. Yusuf peygamberin kardeşleri yalancı olarak tanındılar. Doğru sözlerine de güven kalmadı. Yüce Allah'ın buyurduğu gibi Yakup peygamber şöyle demişti. Nefisleriniz belki size bir işi hoş gösterdi ama sabretmek güzeldir. Doğrudan ayrılmayan bir kimse hata da etse ona göz yumarlar. Ama yalancılıkla ün kazananın doğru sözüne de inanan kalmaz. Gönül erleri her zaman doğru söyleyen kimsenin yalanına önem vermezler. Ama yalancılıkla ün alan kişi doğru da söylese sen yalan dersin. Görünüşe göre evrenin en şerefli varlığı insanoğludur. Varlıkların en hakiri de köpektir. Ama herkes bu konuda birleşir ki hakkı tanıyan köpek şükretmeyen insandan üstündür. Yüz kere taş atıp vurmuş da olsan köpek bir lokmayı asla unutmaz. Lakin bir alçağı ömrünce okşasan ufacık şey için savaşa kalkar. Nefis besleyenden hünerli çıkmaz, hünersiz kişi de baş olmaya yaramaz. Çok yiyen öküze merhamet etme, çünkü hem çok uyur hem hakir olur. Eğer öküzler gibi semirmek istersen kendini eşekler gibi insanların cefasına teslim edersin. Allah'ın iradesi birini saltanat tahtından indirir, öbürünü balığın karnında saklar. Yunus misali balığın karnında olsa bile zikrine alışanın vakti hoş geçer. Kahrının kılıcını çekerse eğer Allah'tan nebi de çekinir, veli de. Lütfunun göz ucuyla bakıverdi mi en kötüler iyilere ulaşır. Mahşerde kahırla hitap ederse özür dilemeye nebilerin dahi mecali kalmaz. Lütfunun yüzünden perdeyi kaldır diye yalvar sen. Onun lütfundan haydutlar bile umutludurlar. Dünyanın verdiği derslerle doğru yola girmeyen kimse ahiret azabına çarpılır. Yüce Allah, elbet biz onlara en büyük azaptan önce en küçük azabı tattırırız buyurdu.
Büyüklerin hitabı önce öğüttür, sonra zincir. Öğüt verirler de dinlemezsen seni zincire vururlar. Mutlu kimseler kendi serüvenleriyle geleceklere mesel olmadan önce geçmişlerin hikayelerinden, mesellerinden ibret alırlar. Bir başka kuşu tuzağa düşmüş görünce kuş daneye doğru alçalmaz. Sen başkalarının felaketlerinden ibret al ki başkaları senden ibret almasınlar. İstek kulağı ağır yaratılmış olan nasıl eder de işitir? Saadet kemendiyle çekilen kimse gitmez de ne yapar? Allah dostlarının karanlık gecesi ışıklı bir gündüz gibi parlar. Lütufkar Allah lütfetmedikçe pazı kuvvetiyle bu saadet olmaz. Senden kime inleyeyim? Başka Allah yok. Hiçbir el elinden üstün değildir. Senin yol gösterdiğin kimse kaybolmaz. Senin şaşırttığının kılavuzu yoktur. Akıbeti hayırlı olan dilenci, sonu kötü olan padişahtan iyidir. Ardınca sevineceğin gam, sonunda gamlanacağın sevinçten iyidir. Yeryüzüne gökten rahmet dökülür, gökyüzüne yerden toz yükselir. Her kap içinde olanı sızdırır. Benim huyum sana hoş gelmiyorsa, sen iyi huyunu elden bırakma. Yüce Allah görür, örter, komşu görmez, haykırır. Allah göstermesin, halk eğer gaybı bilseydi, kimse kendi halinde ötekinin elinden rahat görmezdi. Altın ocaktan madeni kazmakla çıkar, cimrinin elinden canını koparsan çıkmaz. Eli altındakileri esirgemeyen kimse, üstünlerinin zulmüne uğrar. Kuvveti olan her kol acizin elini zorbaca kırmasın. Zayıfın gönlüne keder getirme, sen de bir zorlunun zulmüyle aciz kalırsın. Akıllı adam ortada anlaşmazlık gördü mü savuşur, uyuşma görünce demir atar. Orada selamet kıyıdadır, burada tatlılık ortada. Bir derviş niyaz ederken Allah'ım diyordu kötüleri esirge, İyileri zaten esirgemişsin, çünkü onları iyi yaratmışsın. Bir büyüye sordular, sağ elde bunca üstünlük varken yüzüğü niçin sol ele takarlar? Erdemlilerin her zaman yoksun olduklarını bilmez misin dedi. Nasibi rızkı yaratan ya erdem verir ya talih. Padişahlara öğüt vermek, can korkusu ve para umudu taşımayan kişiye mahsustur. Allah birliğine inanan için altını ayağına döksen de birdir. Hint kılıcını boynuna tutsan da, çünkü kimseden umudu, korkusu yoktur. Tevhidin yapısı da bu temele kurulur. Padişah zalimlerin, şahne kanlıların defi içindir. Kadı yan kesicilerin işlerine bakar. Hakkına razı olan iki hasım asla kadının huzuruna çıkmaz. Herkesin dişi ekşiyle kamaşır, kadınınki tatlıyla.
Rüşvet olarak beş tane hıyar yiyen kadı, on tane bostan tarlasını sana mal eder. Kitabın sonu. Allah'ın yardımıyla Gülistan kitabı tamamlandı. Bu arada yazarların adeti üzere eskilerin şiirlerinden ödünç bir şey alınıp esere katılmadı. Kendi eski hırkasını yapıp yakıştırmak, ödünç esvap istemekten daha iyidir. Sadi'nin sözlerinin çoğu neşe uyandıran tatlı şeylerdir. Bu yüzdendir ki kısa görüşlüler onun aleyhinde dil uzatırlar. Böyle bir kitap için beyhude zihin yormak, boşu boşuna mum dumanı yutmak akıllıların kârı değildir derler. Ama gönül erlerinin bizim sözümüz de onlar içindir, aydın görüşlerine kapalı kalmaz ki Sadi şifalı öğütleri söz ipliğine inci gibi dizmiş, acı öğüt ilacını zarafet balıyla karıştırmıştır. Ta ki okuyan usanmasın, eser de makbul olma saadetinden yoksun kalmasın.